İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmaya Efes Pilsen, Naumoski, Volkan, Tim Burrows, Tamer ve Ufuk, Ülker Spor'sa Orhun, Serdar Apaydın, Pete Williams, Lütfi ve Clarence Key ilk beşliyle çıktılar. Efes Pilsen'le Ülker Spor arasında ligin ilk bölümünde oynanan maçlarda takımlar birbirlerine karşı birer galibiyet elde ettikleri için final serisine de bir bir beraberlikle girdiler. Kadir Özçelik'le Mustafa Can Hakem ikilisinin yönettiği ve iki takımın da adam adama savunma yaparak başladıkları maçın ilk yarısı Efes Pilsen'den Tim Burrows ve Naumoski, Ülker Spor'dan da Key ve Orhun'un karşılıklı sayılarıyla geçti ve bu yarıyı Ülker Spor kırk üç kırk bir önde kapattı. Karşılaşmanın ikinci yarısına hızlı başlayan Efes Pilsen, özellikle maçın yıldızı Ufuk'un üst üste kaydettiği üçer sayılık basketlerle Ülker Spor karşısında üstünlük kurdu. Görüntülerini seyrettiğiniz maçın son on dakikasına da Efes Pilsen yetmiş elli altı önde girdi ve hücumda. Naumoski, Naumoski'nin karşısında Serdar Köymen. Pas verebileceği bir arkadaşını aradı. Naumoski'nin pası Taner. Şimdi Ufuk. Bu karşılaşmada özellikle ikinci yarıda çok başarılı bir oyun ortaya koydu Ufuk. yirmi sekiz sayı kaydetti. Skor seksen beş altmış altı Efes Pilsen lehine. Haluk'un pası. Yusuf. Recep'in iki sayılık atışında isabet var, basket. Ülker Spor adına bir hücum şansı daha. Yusuf. Yusuf Haluk paslaşması. Haluk'un üç sayılık basketi var. Naumoski atışı kısa düşüyor. Rebound alan oyuncu Pete Williams. Orhun. Haluk. Pot altında Haluk. Pot atışında isabet var. Basket Haluk'tan geliyor. Karşılaşmada son bir buçuk dakika seksen sekiz yetmiş beş önde olan taraf Efes Pilsen. Karşılaşmanın son bölümlerinde Ülker Spor'un aradaki farkı kapatma çabaları var. Efes Pilsen saniyeleri oynuyor. Taner'in üç sayılık atışında isabet yok. Pete Williams'ın elinden topu çalan oyuncu Ufuk, basket Ufuk'tan. Artık karşılaşmanın son anları. Haluk'un üç sayılık basketi karşılaşmanın skorunu belirleyen basket oluyor. Evet, Efes Pilsen bu zorlu mücadelede Ülker Spor'u doksan seksen üç yeniyor. Efes Pilsen bu galibiyetle final serisinde Ülker Spor karşısında iki bir öne geçiyor.
Zor bir maç oldu. Yani e, özellikle ilk yarıda biz istediğimiz oyunu oynayamadık. E, özellikle savunmada oynayamadık. E, Ülker çok rahat sayı buldu. E, Ülker takımı da zaten çok güçlü bir takım. E, dolayısıyla ilk yarı istemediğimiz bir e, on üç sayı geriye düştük. Sonra toparladık. Devre iki sayıyla bitti. İkinci yarı e, gerçek Efes Pilsen sahadaydı. E, gerek savunma olarak, özellikle savunma olarak ve fast break olarak, hücum olarak e, çok iyi oynadık. E, ve gerçekten e, iyi bir galibiyet elde ettik. Ama şu anda tabii e, iki bir öndeyiz. E, daha e, dört yapmamız için iki maç daha kazanmamız gerekir. E, bundan sonraki maçlarda e, tahmin ediyorum ki bu denli zorlu geçecek. E, Salıya hazırlanacağız artık.
Ben şöyle düşünüyorum.
beş maçlık bir serinin birinci devresi bitmiş gibi. Yani şu anda bu maçlar devam ediyor. Biz e, soyunma odasına mağlup olarak girdik. Fakat maçlar bitmedi. Ben o bakımdan uz- büyütülmüş uzun bir maçın ilk yarısı olarak görüyorum. Bundan sonraki maça burada yaptığımız bazı hatalardan ders alarak üzerine gideceğiz.
Sevgili basketbol severler, İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu tarihi günlerinden birini daha yaşıyor. Efes Pilsen Ülker Spor maçına ilgi çok çok fazla. Salon tıklım tıklım dolu. Karşılaşmayı Ömer Ozan'la Mehmet Keseratar hakem ikilisi yönetiyor. Finalin dördüncü maçı öncesinde Efes Pilsen Ülker Spor karşısında galibiyetlerde üç iki önde bulunuyordu. Karşılaşma Efes Pilsen, Taner Naumoski, Tamer Tim Burrows ve Ufuk, Ülker Spor'sa Orhun, Serdar Apaydın, Haluk Key ve Pete Williams ilk beşliyle çıktılar. Maça hızlı bir başlangıç yapan Efes Pilsen özellikle Taner, Tamer ve Tim Burrows'un sayılarıyla rakibi karşısında üstünlük kurdu ve beşinci dakikayı on dört önde geçti. Karşılaşmanın ilerleyen bölümleriyle birlikte Ülker Spor, Haluk Key ve Serdar'ın basketleriyle skorda dengeyi sağladı ve onuncu dakika on altı on altı berabere geçildi. Bu dakikadan sonra oyunda karşılıklı basketler vardı ve ilk yarıyı Efes Pilsen bir sayı farkla otuz beş otuz dört önde tamamladı. İkinci yarıya Ülker Spor iyi başladı. Savunma ve hücumda gayretli görünen Ülker Spor'un bu yarının beşinci dakikasında kırk üç otuz dokuz üstünlüğü vardı. Ancak maçtan kopmayan Efes Pilsen görüntülerini seyrettiğiniz son on dakikaya bir sayı farkla kırk dokuz kırk sekiz yenik girdi. Efes Pilsen hücumunu seyrediyoruz. Naumoski karşılaşmanın yıldızı. Tim Burrows'a bounce pası. Burrows pas verebileceği bir arkadaşını aradı. Şimdi Naumoski iki kişi arasında. Tamer pot altında müsait pozisyonda. Naumoski fake'ini gösteriyor. Cevap alıyor. Daha sonra da pot alışında basket var Naumoski'den. Evet, Naumoski bu karşılaşmada on dört sayı kaydetti. Ülker Spor hücumda Haluk, Haluk'un karşısında Volkan. Key hemen yakınında Tamer, bounce pası Orhun, Orhun'dan şık bir basket. Orhun da bu karşılaşmada on üç sayı attı. Yine Naumoski pot altını zorladı. Tamer, Ufuk, Ufuk da karşılaşmanın yıldızlarından. Ufuk'un güzel hareketleri ve sonrasında basketi var. Ufuk bu güzel hareketlerini basketle süslüyor. Skor altmış iki elli yedi Efes Pilsen lehine. Efes Pilsen adım adım şampiyonluğa yaklaşıyor. Tim Burrows pot altından kaçırmayan isim. Tim Burrows, Larry Richard'ın yerine takıma monte edildi. Tim Burrows da bu karşılaşmada oldukça etkiliydi. Orhun şık hareketleri pot altından kaçırmıyor Orhun. Orhun atışı isabetli, basket faul. Skor altmış dört elli dokuz. Son elli beş saniye karşılaşmada Orhun tek atışını kaçırıyor. Rebound'u alan ve daha sonra da basketi kaçırmayan oyuncu Pete Williams. Pete Williams'ın basketi var ve Tamer beşinci faulünü alarak oyun haricinde kalıyor.
Pete Williams'ın tek atışı da isabetli. Maçın son saniyelerinde Ülker Spor oyunu bırakmış değil. Efes Pilsen'in amacı ise bu karşılaşmayı kazanıp şampiyonluğu kucaklamak. Evet, Naumoski'den geliyor basket. Orhun'la hücum alanına geçiyor Ülker Spor. Orhun'un pası Serdar Apaydın fake'ini gösterdiği anda hatalı yürüme yapıyor. Karar steps ve bu önemli hücumdan yararlanamıyor Ülker Spor. Skor altmış altı altmış iki. Artık karşılaşmanın son anları. Efes Pilsen takımı hücum alanına geçiyor. Volkan, Tim Burrows pot altında kaçırmayan isim smaç Tim Burrows'tan. Tim Burrows'un büyük sevinci var. Bu basket karşılaşmanın skorunu belirleyen, aynı zamanda şampiyonluğu Efes Pilsen'e getiren basket oluyor. Evet, Efes Pilsen güçlü rakibi Ülker Spor'u bir kez daha altmış sekiz altmış iki mağlup ediyor ve Efes Pilsen şampiyon oluyor. Evet, Efes Pilsen Ülker Spor karşısındaki bu galibiyetle Türkiye Kupası'ndan sonra bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonu lig şampiyonluğuna da ulaşıyor. Sevinen taraf Efes Pilsen, şampiyon Efes Pilsen. Evet, uzun bir lig maratonunda akıtılan terler ve yorgunluk lig şampiyonluğu kupasıyla yerini büyük bir mutluluğa bırakıyor. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonu lig şampiyonluğu kupası Efes Pilsen takımı kaptanı Taner'in ellerinde yükseliyor. Efes Pilsenli basketbolcular Türkiye Kupası'ndan sonra lig şampiyonluğu kupasını da kazanmanın sevincini paylaşıyorlar. Üst üste üçüncü kez olmak üzere altıncı lig şampiyonluğunu kazanmada büyük payı olan oyunculardan Taner, Ufuk, Tamer ve Volkan'la takımın başarılı koçu Aydın Örs görüşlerini şöyle dile getirdiler.
Baba öldük ya. Ne anlatayım, şampiyonuz. Şampiyonuz, şampiyonuz. En büyük biziz yani.
Abi çok mutluyuz. Üçüncü defa üst üste şampiyon oluyoruz. Yani ben diyorum ki Efes Pilsen herhalde artık gücünü ispatlamıştır. Zaten bu sezon çok başarılıydık. Avrupa Kupası, Türkiye Kupası. Bir de bu şampiyonluğu kazanmak herkese nasip olmaz herhalde. Ülkeyi de kutluyorum. İnşallah seneye veya ileriki senelerde onlar da başarılı olurlar.
Birinci olarak bizi Avrupa Kupası'nda ve Türkiye Ligi'nde yalnız bırakmayan bu seyirciye binlerce teşekkür ediyorum. İkincisi, geçen sene Final Four'a gidememiştik. Bunca bizi destekleyen seyirciyi üzdük. Önümüzdeki sene inşallah Final Four diyorum. Ve bu üçüncü şampiyonluğumuz bizim. Bence bugüne kadar yaşadığım şampiyonların en güzeli.
Çok mutluyuz. Üçüncü kere şampiyon olduk. Ya devamı da gelecek Efes Pilsen.
Formayı niçin vermiyorsun?
Formayı mı soruyorsun? Ya bana hatıra.
Sana
altmış beş maç oynadık bununla.
Çok mutluyum. Şimdi e, her şeyden önce çok zorlu bir sezon geçirdik. Cumhurbaşkanı, geçen sene Cumhurbaşkanı Kupası'nı kazandık. Arkadan e, Avrupa Kulüpler Şampiyonası'nda çok zorlu takımları geride bırakıp e, grup lideri olduk. Son anda Final Four'u kaçırdık. Arkadan Türkiye Kupası'nı kazandık ve şimdi de Türkiye şampiyonluğu. Çok mutluyum. Ama bizi destekleyen bu seyirciye çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca Ülker takımını da tebrik ediyorum. Çok e, başarılı bir sezon geçirdiler.